Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Brookhaven'da nasıl sağa sola dönerken karakterimizi de döndürmeyi göstereceğim. Şimdi ilk önce Brookhaven'a girelim. Döndürüyorum, girelim. Evet arkadaşlar, giriyoruz. Öbür videolarda sesin çok çıkmıyor, az çıkıyor demiştiniz. O yüzden biraz çok bağırmaya çalışıyorum. Kardeşim de orada uyuyor. İnşallah uyanmaz. Şimdi, evet. Şimdi geliyoruz. Karakterimizi şöyle ekranı büyütüyoruz. Şöyle yapıyoruz. Karakterimizi görünmez yapıyoruz şöyle. Ondan sonra geliyoruz. Bir motor çağırıyoruz. Şu motoru çağırıyoruz. Üstüne biniyoruz. Kendimize kamerayı ayarlıyoruz. Eğer kamerayı ayarladıktan sonra eğer kamerayı böyle döndürürseniz olmaz. Ama şimdi istediğiniz kadar döndürebilirsiniz. Çünkü kamerayı kendinize ayarlayacaksınız. Şimdi böyle döndürüyorsunuz. Şöyle ben kendime kamerayı ayarladım. Şimdi motordan iniyorsunuz. Bakın istediğiniz yere dönüyor arkadaşlar. Mesela diyelim arkadaşlar eliniz kaydı ve böyle mi yaptınız? Böyle yaptınız. Artık olmuyor yani. Öyle yapmaya gayret gösterin. Evet. Bir de Brookhaven'da nasıl size görünmez olmayı, Brookhaven'da diyorum. Evimizde nasıl görünmez olmayı göstereceğim. Tabii bizim evimizde tek olmuyor. Öbür kişilerin evinde de oluyor. Şimdi size göstereceğim. Önce böyle yapalım. Evet. <clears throat> Şimdi bir ev çağıralım. İlk baştaki evde olur, öbür evlerde olur. İstediğiniz evde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben ilk baştaki evi çağırdım. Kapanmıyor. La kapa ha. Kapandı, kapandı, kapandı. Şimdi ben delirdim iyice bu arada. Nasıl döndüreceğim ben bunu? Aman neyse. Ay ne kadar şişko oldum. Şimdi yaralıya basıyoruz. Kendimizi küçük yaptık. Şimdi yaralıya basıyoruz. Ve ardından ana sayfa karakterimize dönüşüyoruz. Evet. Tabi böyle biraz çarpılmış gibi oldu. Şeyiniz falan gözüktüğü için, saçınız falan gözüktüğü için bütün aksesuarlarınızı falan çıkarın ve artık biraz titrese de benim karakter biraz uzun olduğu için titriyor.
Allah'ım deprem oluyor sanki. Şimdi yaptık. Evet. Kel kalmışım. Tamamdır. Şimdi size gösterdim. İnşallah anlamışsınızdır. Şimdi başka bir şeye geçiyoruz. Şimdi motorda nasıl görünmez gidebilirsiniz onu göstereceğim. Şimdi geleceksiniz buraya. Merhaba kardeş. Şimdi geleceksiniz. Evinizden çıkın. Şimdi arkadaşlar şey yapacağız. Kendimizi küçülteceğiz. En küçük moda alacağız. Arkadaşlar 2 dakika bekleyin. Şimdi siz kare yaparsanız böyle benim gibi kare durursanız olmaz. Yani kollarınız motordan dışarı çıkar ve çok fazla şey yapamaz, olamazsınız. Görünmez olamazsınız. O yüzden kız karaktere dönüşün, kız vücuduna dönüşün. Şimdi böyle yaptık. Şimdi bütün aksesuarlarımızı çıkarmamız gerekiyor. Evet, çıkardık. Şimdi geliyoruz. Üste black yazıyoruz. Şunu yazın. Black. Evet, bunu yazdık. Şimdi ilk baştakini alıyoruz. Ondan sonra black yazıyoruz alta da. Pardon, yazdım. Şimdi ilk baştakini yine alıyoruz. Şimdi gelip ten rengimizi simsiyah yapıyoruz. Şimdi geliyoruz. Bir motor çağırıyoruz. Aynı motor çağırmamız gerekiyor şu motoru. Şimdi geliyoruz. Pardon, yanlış yaptım. Geliyoruz. Buradan animasyonlardan uzanına basıyoruz. Uzanın. Bakın şimdi motorun içine kamufle olduğumuz için görünmez bir motormuş gibi gözüküyor. Bu arada sesim fazla gelmiyorsa çok özür dilerim. Çünkü ben fazla bağıramıyorum. Çünkü hastayım. Fazla bağıramıyorum. Anam ne oluyor? Evet. Heh. Şimdi gösterdim size arkadaşlar. Bu kadardı videomuz. Eğer beğendiyseniz bir like ve abonenizi alırım. Abonelik almak ben. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada benim sesimi duymayanlar, bu benim sesim. Ama yüzümü gösterdiğimde ki yüzüm o değil. O benim kuzenimin yüzü. O yüzden şey çekil be adam. Şey yani kuzenimin. Ama yeter ama bak.
Kuzenimin işte yüzü o. Kuzenimin yüzü, 50 kere kuzenimin yüzü dediğim için özür dilerim. Bu benim sesim bu arada. Kuzenimin sesi değil. Anlamayın. Kuzenimin sesi demeyin yani. Şevval, bu videoyu izliyorsan sonuna kadar izle. Çünkü böyle bir açıklama yaptım. Benim yüzüm olduğunu sanabilirsin. Bu benim sesim yani. Kuzenimin sesi değil. Evet arkadaşlar, çok uzun konuştum ben. Ben bayağı bir konuşuyorum. Şu anda konuşuyorum. Hadi bay bay, görüşürüz. Video bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.